Herkese yepyeni bir Free Fire videosuna tekrardan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size yeni gelen promo kodu göstereceğim. Arkadaşlar biraz geç paylaşmadım aslında. Kodumuz çok geç geldi. Ben de şimdi paylaşıyorum. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar tüm promo kodları kanalımda paylaşıyorum. Ee, sizler için yani saniyesinde paylaşıyorum. Sizler de diğer arkadaşlar gibi saniyesinde kodları kazanmak istiyorsunuz. Sizler de tüm promo kodları almak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirim zili açık olduğu zaman arkadaşlar tüm kodları saniyesinde alabilirsiniz. Süresi bitmeden yetişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan arkadaşlar like'lar atıldı. Güzel yorumlar yapıldı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kodumuzu almaya gidiyoruz. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar videomuza geçelim. Hesabımı girişimi yaptım. Arkadaşlar kodlar nereye yazılıyor? İlk önce Google'ye girin. Sonra F F Reward, yani iki tane F harfi yan yana. Sonra büyük harflerle Reward yazdıktan sonra e, aratma kısmına basın. Arattıktan sonra en üstte çıkan siteye tıkladıktan sonra karşınıza seçenekler sunulacak. Hangi hesabınız, yani hesabınız neye bağlı? Facebook, Google olabilir veya diğer uygulamalar üzeri e, bağlıysa arkadaşlar hesabınız. Oradan sonra girişinizi yapın. Giriş yaptıktan sonra böyle bir hesabınızın ismi altta görünüyor. Ve tabii ki de arkadaşlar sizi vermiş olduğum bu kodları, on iki harfli kodları arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi yapıştırıyorum. Şimdi ekranı vereceğim. Vermeden önce arkadaşlar kodu, sizler de tüm promo kodları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmamanız çok önemli. Çünkü bildirim zili açık olduğu zaman arkadaşlar tüm promo kodları saniyesinde alabiliyorsunuz. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar yapıştırıyorum. X Z J Z E yirmi beş W E F J J yazdıktan sonra confirm diye onaylayalım arkadaşlar. Neyse bir diğerki kod videolarında görüşmek dileğiyle kodumuzu aldık. Hesabımıza gönderildi arkadaşlar. Normal P doksan kutusu vardı şu anlık. E, tüm promo kodları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Geçenki videoda elmas çekilişi yaptım. Geçenki videoda da katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kodunuz hayırlı olsun. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.